one place, BlockTube dot T V.
BlockTube nokta T V'deyiz. Takvimler Cuma gününü gösteriyor ve saat on sekiz on beş. Küresel kripto piyasasında hareketli bir başlıkla devam ediyoruz. CoinDesk'e göre stablecoin devi Tether, kripto kredi platformu Ledn'e önemli bir yatırım yaptı. Haberde yer alan bilgilere göre bu yatırımın tutarı elli milyon dolara kadar çıkıyor. Anlaşma Ledn için yaklaşık beş yüz milyon dolar değerleme üzerinden gerçekleşmiş durumda. Bu hamle Tether'in sadece stablecoin ihraç eden bir yapı olmanın ötesine geçip kripto finans altyapısında daha aktif rol almak istediğini gösteriyor. Özellikle borç verme ve getiri odaklı platformlar kurumsal oyuncuların radarına yeniden girmiş durumda. Piyasanın son dönemde daha temkinli ilerlediğini düşünürsek bu tür yatırımlar güven tazeleme etkisi de yaratıyor. Burada kritik soru şu. Sence büyük oyuncuların bu tarz stratejik yatırımları kripto kredi piyasasında yeni bir büyüme dalgası başlatır mı? Yoksa bu sadece pozisyon güçlendirme hamlesi mi? BlockTube nokta T V'nin yirmi dört saat yaşayan yayın evreninde istersen bizi G M bir üzerinden de takip edebilirsin. Şimdi ritmi biraz yükseltiyoruz. Elektronik tınılar geliyor. Müziğin içine doğru akıyoruz.
One name, one place, BlockTube dot T V.
Decentralized.